Yığılca ve Gümüşova'da yaşayan hastalar artık kendi ilçelerinde tedavi görebilecek. Sağlık Bakanlığı tarafından Düzce'ye 10 uzman hekim ve 4 tabip kadrosu tahsis edildi. Düzce'de entegre hastane olarak hizmet veren Yığılca ve Gümüşova hastanelerinin statüsü de ilçe hastanesi olarak değişti. Düzce İl Sağlık Müdürü Doktor Yasin Yılmaz, Gümüşova ve Yığılca ilçe hastanelerine açılan uzman hekim kadrolarının önemine dikkat çekti. Bunun Düzce tarihinde ilk olduğunu belirten Yılmaz, iki dahiliye uzmanın önümüzdeki ay sonunda ilçe hastanelerinde göreve başlayacağını kaydetti. Yılmaz uzun süredir ilçe hastanelerinin rollerinin yükseltilmesi için çalıştıklarını vurgulayarak şöyle konuştu.
109. dönem devlet hizmeti yükümlülüğü kurasıyla birlikte ilimize farklı farklı branşlarda uzman hekim ve hekim ataması kadroları açılmış bulunmakta. Bu kadroların açılması ile ilgili olarak uzun süreden beri hem Kadın Kolları Genel Başkanımız Ayşe Keşir Hanımefendi hem de Belediye Başkanımız ve Bakanımız Doktor Faruk Özlü Beyefendi ile birlikte hastanelerimizin, ilçe hastanelerimizin rollerinin yükseltilmesiyle ilgili bir çalışma yürütüyorduk. Bu çalışma kapsamında ilçe hastanelerimizi kamu hastaneleri kurumuna entegre ettik. Oraya bağlamış olduk. Bununla birlikte de ilçe hastanelerimizin rollerini de hastaneye çevirmiş olduk ve buraya tarihinde ilk kez Gümüşova ve Yığılca'nın dahiliye uzmanı kadrosu açılmış oldu. Önümüzdeki ay çekilecek olan kurayla birlikte de buraya atanacak olan hekim arkadaşlarımız planlanmış olacak ve de önümüzdeki ayın sonunda da görevlerine başlamış olacaklar. Tabii buradaki önemli olan kısım devlet hastanemizin yükünün de ilçelere doğru bir miktar da olsa kaydırılmış olmasıyla gerçekleşmiş olacak. Önümüzdeki süreçte daha farklı branşlarda da bu ilçelerimize atamalar gerçekleştirip yerinde sağlık hizmetini arttırmak için Düzce ilinin sağlıkla ilgili gelişimini tamamlayabilmek için Düzceli hemşehrilerimizle birlikte, Düzce halkımızla birlikte el birliğiyle bu hizmetleri geliştirmeye, Düzce'yi kalkındırmaya devam edeceğiz.
Düzce Belediyesi depremin meydana geldiği ilk günden bu yana Destek Hizmetleri Müdürlüğü bünyesinde tuvalet, duş, bebek odası, soba, çamaşırhane gibi acil ihtiyaç gereksinimlerinin üretimini sürdürüyor. Son olarak Destek Hizmetleri Müdürlüğü'nün şantiyesinde belediyenin öz kaynakları ile üretimi tamamlanan 12 duş, 12 tuvalet, içerisinde 6 adet çamaşır makinesi bulunan çamaşırhane ve 85 adet soba Kahramanmaraş'ın Türkoğlu ilçesine ulaştırılmak üzere yola çıktı.
Tamam. Tamam.
Düzce Belediyesi desteğiyle Anıt Park Meydanı'nda düzenlenen Uzat Elini Düzce Depremzedelere Yardım Kermesi hafta sonu yoğun ilgi gördü. Genç yaşlı demeden her yaştan Düzceli'nin el emeği ürünlerini depremzedeler için satışa sunduğu etkinliğe ev sahipliği yapan Kent Konseyi Kadın Meclisi ile STK'lar ilgiden duydukları memnuniyeti dile getirerek kermeste toplanan paraların depremzedeler için bağışlandığını belirtti. Düzce Belediye Başkan Yardımcısı Avukat Oya Kocaman ve Düzce Kent Konseyi Başkanı Avukat Ali Dilber de kermese katılanlara destek verdi ve anı defterini imzaladı. Kermes hakkında açıklama yapan Düzce Belediyesi Kent Konseyi, organizasyondaki satışlardan elde edilen toplam 158.455 TL'nin ikiye bölünerek Kızılay ve AFAD hesaplarına yatırıldığını belirtti. Düzce Belediyesi İtfaiye Müdürlüğü, Kahramanmaraş merkezli depremin ardından hemen koordine olarak afet bölgesine gitti. İtfaiye Müdürü Mehmet Ali Kahraman öncülüğünde afetin vurduğu Adana'ya giden ekipler buradaki çalışmanın ardından AFAD tarafından Kahramanmaraş'ın Elbistan ilçesinde görevlendirildi. Yıkıntıların arasından birkaç canı kurtaran depremzede vatandaşlara umut olan ekipler görevlerini başarıyla tamamlayarak kente döndü. Depremden hemen sonra o gece nöbetçi olan itfaiye personellerinin kendisine durumu bildirdiğini söyleyen İtfaiye Müdürü Mehmet Ali Kahraman şöyle konuştu.
De zaten arkadaşlarımız ivedi bir şekilde nöbetteki olan arkadaşlarımız bize bilgiyi geçtiler. Anında kriz merkezi kendimize ait itfaiye binamıza kriz merkezimizi oluşturarak hemen ekiplerimizi hazırladık. İvedi buradan çıkış yaptık. Biz ilk önce Maraş bölgesine doğru hareket ettik çünkü bizde şöyle bir şey vardır. Siz çıkın ve arkanızdan size bilgileri ulaştırılır. Evet, nihayetinde ilk etapta Adana bölgesi, Adana ili bize görev olarak tevdi edildi. Adana'ya gittiğimizde Adana'da binaların yıkım şeklini gördük. Ancak bizim orada çok yapabileceğimiz bir iş vardı. Yoktu. Enkaz kaldırma çalışmaları yapılacaktı sadece. Ve ayakta olan, enkazları olan binaların da yıkılması gerekiyordu. Oradaki yaptığımız istişareden oradan ayrılmamız gerektiğini düşünerek hareket ettik. AFAD İl Müdürlüğümüzün bilgisi dahilinde oradan ayrıldık. Hatay bölgesine geçerken Elbistan ilçesinin bize görevlendirildiğini duyduk. Tekrar geri dönüş yaptık. Ertesi sabah saat 10.30 itibariyle Elbistan'a ulaştık. Elbistan'a ulaştığımızda ilk gördüğümüz manzara yerle bir olmuş bir şehir. Ancak Elbistan'ın şöyle bir handikap vardı Elbistan'da. İkinci depremde yıkılıyor. İlk depremde çok büyük bir yıkım yok. İkinci depremde tamamıyla yıkılıyor. Ve ikinci depremde enkaz altında kalan vatandaşlarımız da evlerinden eşya almaya giren veya iş yerlerinden malzeme almaya giren vatandaşlarımız enkaz altında kalıyor. Saat 10.30'da oraya vardık ve hemen ilk bir vatandaşımızın ihbarıyla bir genç kardeşimizi kurtardık. Arkasından kurtarma çalışmalarımız başladı. Durdurak bilmedik ya, iyi çalıştık. Ancak bizi orada en çok zorlayan kısmı gündüz şartlarında havanın eksi 7-8 derece, gecede eksi 15 derece ve daha altı çalışma şartları bizi zorladı. Ama yılmak yok, yorulmak yok dedik. Umudumuzu da tüketmedik. Yani iyi çalıştık. Afet bölgesinden çok net gördüğümüz bir mevzu vardı. Düzce 99 yılında, 1999 yılında 17 Ağustos 12 Kasım iki tane deprem atlatıyor ve bu depremden sonra sivil toplum kuruluşları, arama kurtarma ekipleri yavaş yavaş peyderpey günümüzde ve Düzce'de özellikle büyümeye başlıyor. Şunu gördük ki Düzce bu il bazında, il ölçekli bazda çok ileri bir seviyede. Bizim ismini sayamayacağım çünkü o kadar bizim gönüllü kardeşlerimiz var ki. Şimdi Hatay bölgesinde, diğer bölgelerde çalışan arkadaşlar, hatta sivil arkadaşlar oradalar. Biz kendi ilimizde böyle bir organizasyonun, böyle bir şemanın içinde Düzce Üniversitesi'nden dahi hoca arkadaşlarımız vardı.
Evet, doğru.
Bizi sürekli destekleyen arkadaşlarımız var. Türkiye'de 81 ilde bu sivil toplum kuruluşlarının sayısının artması, eğitimli personelin çoğalması ve müdahale edecek kapasiteye gelmesi çok önemliymiş. Biz zaten bunun bilincinde bir il olarak bunu yapmışız. Ancak tabii geri kalan 80 ilin de mutlaka bu çalışmayı yapması gerekiyor. Bunu cani gönülden ben istiyorum. Ben Düzce'de bu saatten sonra yine oluşacak bir gönüllü toplum kuruluşunun bütün eğitim ve tatbikat kısmını sonuna kadar Türkiye'nin en iyi itfaiyecilerinden biri Mehmet Bey, biliyorsunuz.
Yok, estağfurullah ya.
Kendisinin de bu konuda onlara sonuna kadar eğitim ve tatbikat konusunda tabii destek olacağından eminim.
Muhammed, omzunu hiç yukarı doğru kaldırabiliyor musun ufaktan?
Elini şöyle bir çıkart bakayım şuradan. Şimdi Muhammed.
Aslan Muhammed be.
Ben sana destek vereceğim omuzlarından, tamam mı? Kendini ittirmeye çalış yukarıya doğru, sedyeye doğru, tamam mı?
Çabuk bütün birbirine.
Kumandan girebilir mi oraya? Kumandan ben gireyim istiyorsan oraya.
Depremden etkilenen 10 ili Bolu Belediye Başkanı Tanju Özcan teker teker ziyaret etti. Ziyaretlerini tamamlayan Başkan Özcan, Bolu'ya geri dönüş yaptı. Bolu'da basın mensuplarının sorularını yanıtlayan Özcan, muhtemel bir depreme karşı Bolu'nun diğer şehirlere göre daha hazırlıklı olduğunu ifade etti. Öte yandan Başkan Özcan, Kahramanmaraş ve Hatay'da yıkıma neden olan depremlerin aynı şiddette Bolu'da olsa daha az yıkım olacağını söyledi.
Bolu birçok şehre göre depreme daha hazırlıklı. Bolu'da riskli olan arkadaşlar ki o zaman yapı stoğunun %25'i incelenmiş ki çok büyük bir rakam. Hani rapor ne kadar bilimseldi değildi, ben o tartışmaya girebilecek düzeyde değilim. Ama özellikle şu anda Bolu'daki binaların %70'inden fazlasının 98 yönetmeliği, 2007 yönetmeliği ve 2018 yönetmeliğinden sonra yapıldığını memnuniyetle söylerim. Yani şunu açık olarak söylüyorum. O deprem burada olsaydı hasar yaratır mıydı? Yaratırdı. Ama bir Kahramanmaraş kadar, bir Hatay kadar hasar yaratmazdı. Hani nüfusa göre o kadar çok vefat olmazdı Bolu'da. Bunu rahatlıkla söylüyorum. Hiç olmazdı falan demiyorum. Böyle bir iddiam yok. Hiç olmazdı falan demiyorum. Ama arkadaşlar yalvararak şunu söylüyorum bir belediye başkanı olarak. Hangi hükümet olursa olsun, yani hükümet değişir mi değişmez mi bilmiyorum. Yakında seçim var. Ama bu hükümet kalsa da yerine gelecek hükümet de olsa lütfen yerel yönetimler başta olmak üzere kentsel dönüşümü teşvik edin. Şimdi kentsel dönüşümü nasıl yapacaksın sevgili Zeki? Yani binan hasarlı çıktı. Sen önce o binadan ayrılacaksın. O binadan ayrılacaksın. Kendine başka bir kiralık ev bulacaksın. Sonra o binada hali vakti yerinde olan birileri de var. Birileri de hali vakti yerinde değil. Sen devlet olarak bunlara sıfır faizle en azından hibeyi bırak, kredi vermediğin takdirde o binayı yıkıp yerine nasıl yeni daha sağlam bir bina yapacaksın? Herkes kentsel dönüşümden bahsediyor. Yok bunun bir altyapısı. Yok bunun bir kaynağı.
Olay sabah saatlerinde Sapanca ilçesi, Şükriye Mahallesi, Polat Caddesi üzerinde bulunan bungalov evde meydana geldi. Henüz belirlenemeyen bir sebepten dolayı evde yangın çıktı. Bungalovun ahşap yapısını saran alevleri gören çevredeki vatandaşların ihbarı üzerine bölgeye itfaiye, jandarma ve sağlık ekipleri sevk edildi. Adrese ulaşan itfaiye ekiplerince yangın kontrol altına alınarak söndürüldü. Hafta sonu tatili için geldikleri öğrenilen 22 yaşındaki Doğukan Kaya ve 21 yaşındaki Aleyna Songül Kara çıkan yangında yanarak hayatını kaybetti. Cumhuriyet Savcısı ve jandarma ekiplerince yapılan incelemenin ardından cenazeler otopsi yapılmak üzere Sakarya Eğitim ve Araştırma Hastanesi Korucuk Kampüsü'nde bulunan Adli Tıp Merkezi'ne kaldırıldı. Yangınla alakalı olarak inceleme başlatıldı.
Aziye Mahallesi Küçükboğaz mevkinde bulunan ağaçlık alanda henüz belirlenemeyen sebepten dolayı yangın çıktı. Rüzgarın etkisiyle yayılan yangın ormanlık alana doğru ilerlemeye başladı. Durumun haber verilmesi üzerine bölgeye çok sayıda itfaiye ekibi ve Orman İşletme Müdürlüğü'ne bağlı ekipler sevk edildi. Arazözler yardımıyla müdahale edilen yangın 3 saatlik mücadele neticesinde kontrol altına alınırken yaklaşık 100 dönümlük arazi adeta küle döndü. Yangına ilişkin inceleme başlatıldı. Yangın Şeker Mahallesi Ak Sokak'ta bulunan bir market deposunda henüz belirlenemeyen bir sebepten dolayı çıktı. Durumun haber verilmesi üzerine bölgeye itfaiye, polis ve sağlık ekipleri sevk edildi. Olay yerine gelen itfaiye ekipleri yangını kısa sürede kontrol altına alarak söndürdü. Paniğe sebep olan yangına ilişkin inceleme başlatıldı.
Kaza 16 Şubat tarihinde Sağlık Mahallesi Karadere Caddesi üzerinde meydana geldi. Edinilen bilgilere göre 10 yaşındaki Berat Sezer Uçar, sokak üzerinden Karadere Caddesi yoluna bisikletiyle gezintiye çıktı. Berat, Karadere Caddesi yolu üzerinde bisikletini kullandığı esnada aynı caddeden süratle ilerleyen İCY idaresindeki 14 AU 949 plakalı otomobilin çarpmasıyla yola savruldu. İhbar üzerine bölgeye acil sağlık ekipleri sevk edildi. Kazada ağır yaralanan Berat Sezer, Bolu Abant İzzet Baysal Üniversitesi Eğitim ve Araştırma Hastanesi'ne kaldırıldı. Emniyetteki işlemlerin ardından sürücünün denetimli serbestlikten serbest kaldığı öğrenilirken Sezer'in yaşam mücadelesi ise yoğun bakım ünitesinde 10 gündür devam ediyor. Olaydan saatler önce Berat'ın kendisini arayarak eşofman takımı almasını istediğini ifade eden acılı baba Ümit Sezer, kaza haberiyle yıkıldı. Baba Sezer 11 gündür yoğun bakım ünitesinde yaşam mücadelesi veren oğlunun eşofman takımlarını giyeceği günü bekliyor.
İşte eşofman takımının eskidiğini, bana yenisini almasını istediğini söyledi. İşte ben gittim, gördüğünüz gibi çocuğuma bunu aldım geldim. Belki giyecek, belki giyemeyecek. Yani işte çocuğumuzun durumu akıbetiyle bir şey yok, bir gelişme yok. Berat Sezer'in babasıyım. 3 çocuk babasıyım. Garsonluk yapıyorum, çalışıyorum. Olayı duyar duymaz apar topar toplanıp eve geldik. Hastanede iletişimde halindeyiz. Çocuğumun durumu şu anda ağır. Yol üzerinden tesadüfen geçen aile dostumuz görgü şahit görüyor. Bize haber veriyor. İşte eşime, ablama falan haber veriyor. Onlar da bana haber veriyorlar. Ben de apar topar İstanbul'dan bindim geldim. Durumu gitgide her gün kötüye gidiyor. Doktorlarımızın uğraşlarına bir cevap alamadılar daha çocuktan. Yani sabırla bekliyoruz. Trafik ekipleri aracı bağlamışlar. Şahsı gözaltına alıp savcılığa sevk ettiler. Savcılık denetimli serbestlik vermiş. İşte bizim ülkemizdeki adalet bu. Yani bu benim çocuğum olmayabilir. Başkasının çocuğu olabilirdi. İşte başka bir vatandaşımız olabilirdi. Yani bu yolda bu Yani tedbirsiz bir araçla bu şekilde hızlı gidip başkalarına da zarar verebilirdi. Ya bu kader bana yazılmış, benim çocuğuma denk geldi. Şimdi 11 günden beri zaten ne bir aile düzenim kaldı, ne huzurum kaldı. Artık yani yemeden içmeden kesildik. Hastaneden gelecek olan haberi bekliyoruz. En son 2 gün önce görüştüğümde yoğun bakım ünitesi uzmanımız gereken bilgileri bize verdi. Çocuğun durumu şu anda kötüye gidiyor. En ufak bir tedaviye ışık alamadık çocuktan dediler. İşte en son duyduğumda böbreklerinde sıkıntı oluşmaya başlamış. Sıvı kaybından dolayı. Yani sıvı desteği de yapıyorlar. Böbrekleri iflas etmek üzere çocuğumun. Yani bu kadar. Başka bir söyledikleri yok bize yani. Beyinde zaten ödemden ötürü %70 kısmını hücrelerde ölme var. Sonuç bu.
Ne diyeyim oğlum, yüreklerimize acıları koydular, ateşleri yaktılar. Ocağımız söndü. O gündür gelmiyor daha oğlumuz. Yavrumuzu aldılar elimizden.
Veyahut da siz mi baktınız?
Evet, çikolataları.
3 aylarını inşallah yüzü gözü hürmetine bize bağışlayacak.
Kaza gece saatlerinde Aziz Yıldırım Bulvarı üzerinde meydana geldi. Edinilen bilgilere göre Aydınpınar Caddesi istikametinden otogar istikametine seyir halinde olan hafif ticari araca aynı güzergahta seyir halinde olan başka bir araç çarpıp kaçtı. Çarpışmanın etkisiyle hafif ticari araç refüje çıkarken olay yerinden kaçan diğer araç polis ekiplerinin kovalamacası sonrasında yakalandı. Kaza Bahçeşehir bağlantı yolu üzerinde meydana geldi. Edinilen bilgilere göre Bahçeşehir istikametinden Düzce istikametine seyir halinde olan otomobil sürücüsünün direksiyon hakimiyetini kaybetmesi sonucunda Kervan Köprü üzerindeki bariyerlere ok gibi saplandı. Sürücü ne olduğunu anlamaya çalışırken bölgeye gelen ekipler ok gibi saplanan otomobili bulunduğu yerden çıkarttı. Kültür ve Turizm Bakanlığı belgeli Düzceli sanatçı Ufuk Gülaçtı, dijitalleşmenin sanata olan etkisinden bahsetti. Anadolu Üniversitesi Güzel Sanatlar Fakültesi mezunu, yaklaşık 14 yıldır devam eden sanat atölyesinde hem kendine ait uluslararası çalışmalar yapıyor hem de sanata ilgi duyan bireylere çeşitli workshop imkanları sunuyor. İspanya'nın Valencia bölgesinde aldığı artistik anatomi eğitiminin sanatına farklı bir bakış açısı kazandırdığını da sözlerine ekleyen 41 yaşındaki Düzceli sanatçı ayrıca dijitalleşmenin tasarımlarına katkısını anlattı.
Biraz gerçekle animatik karakter arasında gerçek detayları da var. Eğitimli bir göz bunu dikkat ettiği zaman üstünde gizlenmiş bir sembolü olduğunu fark edebilir ve yazılan kelimeyi de okuyabilir. Hiç alakası olmayan birisi de çok dikkat ettiğinde çıkarabilir ya da ben söylersem çok rahatlıkla okuyabilir. 4 saatte insanlara figür büst yapabilir miyiz? Bizi tartıştıktan sonra cevabı bulamayınca denemeye karar verdik. Sonuçlar bu. Hayatlarında ilk defa çamura dokunmuş insanların 4 saatte çıkarttığı büstler diyebiliriz.
Dijitalleşme
Çizim açısından güzel. Kağıdın tadı yok <laughs> derler. Bence de yok. O kadar hızlı olmuyor. Ben çizmeyi çok seven bir insanım. Tablet de kullanıyorum. Bunun kalemi de var. Ve ucu bucağı yok. Çok keyif alıyorum. Ama yine de kenarda duran bir defter tabletten bana daha hızlı geliyor. O yüzden şöyle yapıyorum. Bir eskiz defterim var. Buna eskizlerimi atıyorum. Rahat hissettiğim şekilde. Daha sonra tabletle tarayıp detay çizebiliyorum üstüne. O yönden çok faydası var. Bir de print olayı var. Endüstriyelde print olayı bence güzel. Tasarımın son halini hem dijital ortamda görebilip sunabiliyorsunuz. Hem de üretim aşamasında 3D printerlar kullanıp oradan çıkan modele biraz müdahale ettikten sonra seramik ya da porselen olarak çok rahat üretebiliyorsunuz. Bu yönden güzel. Görüntü olarak derseniz elle yapılmış bir işin çizgileri beni daha çok çekiyor. Printer'dan çıkmış bir iş statik diyeceğimiz böyle çok sert hatlara sahip olabiliyor. Bana çok endüstriyel olduğunu hissettiriyor. Bu da zevk meselesi. Seven var, sevmeyen var. Faydası bence tartışılamaz ama elle yapılan sanatın yerine de geçebileceğini düşünmüyorum. Seramiğe meraklı insanlara dersler veriyorum. Bunlar ilk başta temel seramik teknikleriyle başlıyor. Seramik kiline nasıl hakim olunacağını öğreniyor katılanlar. Bu yaklaşık 3 ay sürüyor. 3 ay içinde kendi kullanabilecekleri ellerinde objeler oluyor ya da dekoratif sergileyebilecekleri. 3 ay sonra diğer 3 aylık eğitime geçiyorum. Burada daha çok kompleks figürler, seramik heykel tarzında işler, seramik heykel tarzında çalıştırıyorum katılanları. Bunlar da bir sürü farklı parçanın bir araya gelerek oluşturduğu objeler diyebiliriz. Bu işi bilen bilmeyen herkes gördüğü zaman ilgi duyuyor. Herkes denemek istiyor. Yani satıştan çok bu deneyime ilgi var. Ben de her fırsatta bu imkanı sağlıyorum insanlara. Yeri geliyor kursa katılıyorlar. Bazen de sırf merak ettikleri için onlara yardımcı oluyorum. Yani ilgi bu şekilde. Sergiler oluyor. Güzel sergiler de oluyor. Fakat dünyanın her yerinde olduğu gibi bu işin pazarı biraz sıkıntılı. Bunun sonu yok. Bence güzel tarafı da bu. Hep bir adım öteye gidebilirsiniz. Ama işte kullanabileceğim, sergileyebileceğim, bana biraz haz verebilecek bir iş yapmak isterseniz bunun deneyimli bir yerden ders alarak yaklaşık 3 ay gibi bir sürede kendi başınıza artık bir yerlere gelebilecek kıvama gelebileceğinizi düşünüyorum. Çünkü 3 ayda çamuru tanıyorsunuz. Çamuru tanıdıktan sonra biraz kendi gelişiminize bakıyor. Biraz araştırıp işte Biraz daha öğrenip kendi başınıza gelişebilirsiniz. Bunu tabletimin kamerasıyla 3D olarak taradım. Bu buradaki işim. Burada taradığım işi 3D programlara atıp üzerinde renk denemeleri, doku denemeleri yapabiliyorum. Bunlar lisans eğitimi zamanında yaptığım işler. Merak edenler için bazı katıldığım sergiler, tabii bu en son 2011'de güncellediğim bir şey. 2008'den başlıyor ilk yaptığım figürler. Bunlar böyle gidiyor. İşte kendi başıma otoportre diyeyim sana. Kendi eskizlerim, canım sıkıldığında bu tarz şeyler yapıyorum. Hep çiziyorum. Bunlar benim elle yaptığım skeçler, fikirler. Hızlıca aklımdaki ürünleri böyle